Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yaptığımız çalışma külmahak bağlamasıdır. Yani üzerindeki olumsuzlukların bağlanmasıdır. Hiçbir şekilde size farklı şekilde zarar vermemesi için yapılan bir çalışma. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı cüzdanınızdan hiç ayırmıyorsunuz üzerinizdeki olumsuzlukların kalkması için. Bir yıl sonra bu kağıdı toprağa gömebilirsiniz. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp üzerine ulaşabilirsiniz. Önümden geldiği kadar size yardımcı olmaya çalışacağım. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem eşlerin arasındaki soğukluğu kaldırmak için olan bir işlemdir. Bu işlem kül muhak ve yazılır. devam eder ve fes halkla biter. Şimdi bu yapacağımız işlem kısa çaplı küçük bir işlemdir. Kısa sürede etki gösterebilecek olan bir işlem buraya adınızı, buraya doğum tarihinizi buraya anne isminizi buraya eşinizin adı, buraya doğum tarihi, buraya da annesinin ismi nokta koyduğum yerlere bilgileri yazıyorsunuz ve daha sonra bir telefondan ya da bilgisayardan, fotoğrafdan bu hazırladığımız kağıdın ekran görüntüsünü alıp çıktısını alalım evin etrafındaki herhangi bir yere gömelim herhangi bir yere ee, yirmi, yirmi gün geçtikten sonra etkilerini olumlu şekilde görecektir. Allah'a emanet Ayrıntılı bir bilgi almak isterseniz de bana WhatsApp hattım var, altta numaralarım var. Orada ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar profesyonel şekilde yardımcı olmaya çalışıyorum. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem, çok fazla gözle ve nazara geldiğinize inanıyorsanız, size gözle nazar için yazılmış olan bir ayet olacaktır. Şimdi bu yazdığımız yere adını, doğum tarihini ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayardan çıktı olarak alın. Bu çıktı olarak aldığınız kağıdı cevşen haline getirip boynunuza asın. Ve bundan sonra göz ve nazar herhangi hiçbir olumsuzluğun olmayacağını göreceksiniz. Ayrıntılı daha profesyonel şekilde yardımcı olmamı isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.